Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben forali Foro. Öncelikle herkese günaydınlar. Ulan yağıyor bayağı yağmur ha. Evet değerli dostlar, bugün yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Şöyle bir geçeyim. Hop. Evet. Evet. Değerli dostlar, bugün ilk defa sizler için vlog çekmeye çalışacağım. Bakalım, biraz amatör olabilir. Ve bugün arkadaşlar yine YouTube'dan videolarımda görmüş olduğunuz Murat Coşkun'u alacağım. Onunla birlikte biraz takılacağız. Zaman geçireceğiz. O durumu paylaşmak istedim sizlerle. Bakalım, bu benim ilk vlogum. Biraz heyecanlıyım. Yani tam anlamıyla vlog denilecek derecedeki ilk videom. Vlogum daha doğrusu. İşte hayırlı işler, bol güneşler diyeyim abi. Tekrardan devam edeceğiz böyle gün içinde ara ara videolarla yanınızda olacağım. Hadi bakalım. Evet değerli dostlar, vloguma kaldığım yerden devam ediyorum. Demin şey fark ettim ya, böyle gözlükle falan gelmişim ama evet, çıkmadan önce hava iyi gibiydi abi. Bir anda yağmur falan başladı. Bugün günlerden cumartesi ve Kayseri'de arkadaşlar yağmurlu bir hava şu an mevcut. Bugün peki ne yapacağız abi? Bugün bir Murat Coşkun falan alacağız. Ondan sonra bir işimiz var, özel bir işimiz. Onun dışında otururuz muhtemelen bir yerlerde bir şeyler içeriz. Ne bileyim işte, onu daha sonra göreceksiniz muhtemelen. Şimdilik Kayseri'nin bir ucundan, yani havalimanı tarafından diğer ucu olan Talas'a doğru yol alacağız. Yani bir ucundan bir ucuna dediğim size korkutmaz arkadaşlar, yaklaşık bir 15 kilometre falan. Yani İstanbul falan Ankara baz alındığında o kadar fazla bir mesafe değil yani. Öyle söyleyeyim. Yani daha uzun mesafesi de var Kayseri'nin ama yani havalimanı ve Talas maksimum 15-16 kilometre falandır herhalde benim tahminimce. Onu da sizlere bilgilendirmesini yapalım. Zaten Kayseri'de yaşayan kardeşlerim biliyorlar daha çok havalimanının nerede olduğunu ve Talas'ın nerede olduğunu, o iki ucu biliyorlar. Ama mesela Kayseri'nin bir Bel mahallesiyle İldem mahallesi çok daha uç yerlerdedir. O mesafe bana göre bir 20-25 kilometre var ama Kayseri orta büyüklükte bir şehir arkadaşlar. Kayseri hoş bir şehir. İşte laf olsun vlog da olsun gibisinden konuşuyorum şu an. İlk vlog olduğu için hani nasıl bir formatta yapacağımı da bilmiyorum doğrusu söylemek gerekirse. Ama o şekilde yani. Şimdi araba kullanırken çekirdek iten, sigara içen, her şey yapan ben biraz vlog konusunda bilmiyorum. Yani araba sürmekte bir şey yok ama trafikte olduğum için sanki şey hissediyorum kendime. Bu kadar uzun süre mesela normalde kısa kısa videolarım oluyordu araba içinde ama böyle uzun süreli video çekme işi Biraz enteresanmış. Bir de şu an gördüğünüz gibi kamerayı kendim elimle tutuyorum. Öyle yani arkadaşlar. Başka ekleyebileceğim ne var şu an? Ben de pek bilmiyorum ama. Evet, şu an bir radar gördüm arkadaşlar. <laughs> Düşmem. Yani ayıptır söylemesi. <laughs> Cidden ayıp arkadaşlar. Son 2 ay içerisinde 3 defa radara düşmüşüm. Bakın şu an radar aracını resmen tespit ettim. Ve yemezler yavrum. Gördüm kendisini. <laughs> Düşmem abi bu sefer. Şu an arkadaşlar hızım 50 kilometre. Yani özellikle bu yolda da geçenlerde bir düşmüşüm abi. Çok ağrıma gitmişti. Artık daha böyle yavaş, daha böyle oturaklı, çok daha rahat araba kullanmak istiyorum. Çünkü hani trafikte cidden arkadaşlar kurallara uymak her zaman için faydalıdır. Hani emin olun trafik kuralları boşuna konulmamıştır. Her şeyin bir sebebi vardır diyorum. Şimdi işte havalimanı yolundan Talas'a doğru yol alıyoruz bakalım. Tekrardan ilerleyen dakikalarda olmadı. Size daha detaylı durumu aktarayım. Şu an için söylemek istediğim bir şey yok. Ha, şey varmış, geçen internette gördüm. Ondan da bahsedelim. Geçenlerde Ekin Kollama ve Timur Akkurt diyeyim, Kayseri'ye gelmişler. Hatta onların da vlogunu izledim. O vlogda işte tam bu yoldan gidiyorlar arkadaşlar. Kayseri Havalimanı'ndan inip meydana doğru 27 Mayıs caddesine falan gitmişler. Pastırmacılara falan. Yani bu güzergahtan onlar da gitmiş oluyordu. Bu vlogu görünce direkt aklıma geldi. Yola çıkınca bu yola. O da aklıma geldi. Onu da ne bileyim ekstra bilgi olarak eklemek istedim. Ne kadar gerekli ne kadar gereksiz bilmiyorum ama. O zaman tekrardan paylaşırım ben durumları. Hadi bakalım. Evet değerli dostlar, hiç de yanılmamışım. Kayseri'nin bu enteresan havasını tahmin edebiliyorum abi. Bir güneş çıktı. İyi ki almışım. <laughs> Bir yağmur yağıyor. İşin garip yani bura güneş ama az ilerisi yine bulutlu. Yani Zümrüt'ten, daha doğrusu havalimanı tarafından Talas'a gidene kadar hava bir yağmurlu, bir güneşli, tekrardan bir daha yağmurlu oluyor. Gerçekten enteresan bir hava var arkadaşlar. Ama yağmur yağsın, her zaman için iyidir. Şu an <clears throat> Murat Coşkun'u işte tanıyorsunuz. Murat Coşkun'un yanına doğru gidiyorum. Bakalım kendisine haber verdik ama aşağı inebilecek mi? Ne kadar hızlıymış, ne kadar yavaşmış. Bunu da az sonra birlikte görmüş olacağız değerli dostlar. Şimdilik işte Talas'a doğru gidiyoruz. Ben bu arada birkaç işim vardı, özel işlerim. Onları hallettim. Ama böyle işte değerli dostlar. Bu benim ilk vlogum, tekrardan hatırlatayım. Yani vlog denilebilecek ilk video. Diğerleri daha çok böyle hani ismi vlog diye geçiyordu ama duyuru tarzı videolardı. İşte Foro Games'teki. Ama bu böyle. Bakalım eğer bu vlogdan memnun kalırsanız da devamını yapmayı düşünüyorum değerli dostlar.
İşte böyle ara sıra günümden bazı kesitleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ne kadar iyi olur, ne kadar kötü olur artık orasını sizler karar vereceksiniz arkadaşlar. Öyle işte ya. Şu an üniversite yolundayız. Bu Kayseri'deki yaşayan kardeşlerimiz bilir. Meşhur fakülte yolundayız. Ve her yerde abi, inanın her yerde radar var. Her yerde. Kayseri bu konuda çok sık arkadaşlar. Belki İstanbul'da, Ankara'da birazcık daha bazı yerlerde var. Cırtıyorsunuz ama Kayseri'de bu konuda sıkı bir denetim mevcut arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İyi midir kötü müdür tartışılır abi ama dediğim gibi genel olarak sonuçta bir trafik kuralıdır bu ve uyulması gerekiyor. Şu an ben de inan hayatımda çok nadir yaptığım şey yapıyorum yani 50 ile böyle ağır ağır gidiyorum arkadaşlar. İsterseniz gerçi göstergeyi çekeyim ama o biraz zor olacak herhalde şu an için. Yani bir şey yok da burada. Evet, Talas'a doğru ilerliyorum değerli dostlar. Bakalım Murat Coşkun az sonra aşağıda olacak mı? Onun yanına doğru gidiyoruz. Ondan sonra bir yerlere oturup bir şey içmeye gideriz herhalde. Veya meşhur Kayseri'deki, Talas'taki Osmanlı Çay Evi'ni sizlere göstermeye çalışırım kıymetli dostlar. Bu arada buradan girdim ama ben hayırlısı olsun ya. Sürekli yaptığım bir şey. Yolun akışı nereye ben oraya abi. <laughs> Şu an Murat'ı bıraktım başka cepheye doğru. Ali Dağı'na doğru gidiyorum, tamam mı? Niye girmedim abi sola? Çünkü arkamdaki düdük geldi abi. Dibime kadar yanaştı. Fitil oluyorum böyle şeylerde trafikte. Siz siz olun, trafikte asabi olmayın arkadaşlar. Trafikte böyle gayet ılımlı, yumuşak, sakin insanlar olun. Ne bileyim. Öyle olun yani arkadaşlar. Doğrusunu söylemek gerekirse. Gidiyoruz işte bakalım. Havada bir açılıyor bir kapanıyor dediğim gibi. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum neden. Ama mevsim gereği normaldir. Bilirsiniz arkadaşlar önceden Nisan ayının meşhur hatta üstadımız Ferdi Tayfur'un da bir şarkısı vardır Nisan Yağmurları diye. Ama şimdiki mevsim gereği arkadaşlar Nisan yağmurları bitti. Yerine bu mevsimler döndüğü için Mayıs yağmurları oldu arkadaşlar bence. Çünkü hani Nisan'da o kadar fazla yağmur yağmadı ama Mayıs ayında çok şükür diyelim biraz daha yağmur Kayseri'ye yağıyor gibi yani. Hani derler ya abi havadan sudan, tam anlamıyla havadan sudan konuşmak budur. Tekrardan Murat'la görüşünce de devam ederim vloguma. Evet değerli dostlar, Murat Coşkun'a gelmek üzereyiz ama şöyle bir teferruat fark ettim Talas'ta. Belki bilenler vardır, bilenler varsa video altına yazabilirler. Abi hiç çakma Facebook gördünüz mü? <laughs> Burada bir kafe var abi ve direkt ismi çok dikkatimi çekti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım ekranlardan gözüküyordur. Şimdi göstereceğim. Face Food demiş arkadaşlar ama yazı şekli bildiğiniz Facebook yani. Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Hop.
Umarım görebilmişsinizdir değerli dostlar. Ya cidden çok dikkatimi çekti. Dedim abi lan bura bana diyorum bir tanıdık geliyor. <laughs> Bu yazı neydi falan. Meğer Facebook'muş arkadaşlar. O şekildeymiş yani. Bayağı enteresan bir durum. Şimdi ise arkadaşlar Murat Coşkun'a telefondan haber verdim. Kendisi aşağıda olacağını söyledi ama bakalım birlikte gidiyoruz abi. Murat Coşkun'u almaya doğru gidiyoruz. Oradan da muhtemelen benim planlamam Osmanlı Çayı'nda bir çay içeriz. Sonra da birkaç işlerimiz var, onları falan hallederiz. Bakacağız. Kısmet. Bakalım Murat Coşkun bizi bekletecek mi arkadaşlar? Eğer ki çok bekletirse kanıtım derim de direkt videoyu dayarım abi. Al derim ha. Geç kaldın işte falan. Bakalım birlikte göreceğiz arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi bugün Kayseri'de yağmurlu bir hava var. Yağmurlu bir hava olduğu için de maalesef değerli dostlar o kadar ne diyeyim çok şey yapamıyoruz. Böyle içim açılmıyor abi. Bir gözlük taktım, bir geri çıkardım. Çünkü bir ara güneş çıktığı gibi oldu. Sonra geri falan çıktı neyse. O yüzden böyle bir durum var maalesef kıymetli kardeşlerim. Işığımız kırmızı, bekliyoruz deli gibi. Çok fazla ışık var arkadaşlar. Yani havalimanından böyle kalkarken gören kardeşlerim anlarlar. Kayseri şehri Türkiye'nin emin olun en düzenli şehirlerinden birisi. Fakat bunun da bir tabii bedeli var abi. Yani düzen derken ne anlamda? Cidden hani böyle kuş bakışı bakarsanız abi anlarsınız, böyle küme küme grup gruptu, böyle kale kale gayet düzgün. Bu SimCity oyundaki gibidir Kayseri ama bunun bedeli de abi gördüğünüz gibi her köşe başında bir trafik ışığının bulunması. Evet, çok şükür yeşil yandı abi. Bunun sebebi de arkadaşlar işte maalesef şey doğuruyor. Trafik ışıklarının çok fazla olmasını doğuruyor. Ve şu an için bakıyorum sanki Murat gözükmüyor gibi ama bakacağız. Evet, hala kendisi bu civarda gözükmüyor değerli dostlar. Ne oldu? Geldim yoksun. Şöyle duralım arkadaşlar şuraya bir yere. Bakalım bu adam ne zaman gelecek? Hala gelecek. <clears throat> İşte en sevmediğim şey buluşma esnasında birilerini beklemek. Ama ben Murat'a bu <clears throat> hatasını arkadaşlar çok fena ödeteceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kendisi gelecek abi. Arabanın kapısı kilitli şu an. Açmayacağım. Evet, duymazdan geleceğim kendini. Nasıl? İyi bir ceza değil mi? Geç kalmasına şey olarak ceza olarak böyle bir şey yapayım diyorum. Muhtemelen az sonra gelecektir ama bakalım, hatta gördüm şu an aynadan koşarak geliyor. Evet, ters tarafa doğru koşuyor. <laughs> Arkadaşlar şu an bak başka ters tarafa bakıyor. Hala beni göremedi. Evet, şu an gördü abi. Ve kendisi de şimdi arkadaşlar şuradan bakın. Şöyle kendisi de çıksın hatta. Muhtemelen camdan görüyor.
Görmezden geleceğiz, tamam mı? Kendisini görmezden geleceğiz. Kişiye verilen en büyük ceza odur bence arkadaşlar. Uğraşsın dursun bakalım. Bakalım. Kilidi, kapıları kilitli bir araç. Açılabiliyormuş, bakın geldi. Bilmiyorum artık, böyle kendisi beklesin dursun. Evet, sabırlı bir şekilde beklemeye çalışıyor herhalde. Bilmiyorum abi, görmezden geleceğiz. <laughs> Hala orada öyle bekçi gibi bekliyor. Heh. Heh, geç kalırsa ne olur. Evet, kapıları açtım arkadaşlar. Gel kameraman gel. Gel, direkt seni işe alıyorum. Şöyle sağdan tutarak başla. Kendini al. Neden geç kaldınız?
Vallahi geç kaldım.
<laughs>
Bizimkiler biraz kahvaltıyı geç yaptık.
Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi arkadaş kahvaltısını geç yapmış. O yüzden geç kalmış. Neyse. <clears throat> Ne haber?
İyi saatlerinden selamünaleyküm.
Hoş geldin. Biz de ne yapalım? Aleykümselam. Arkadaşlarla birlikte sohbet ediyorduk. Yolculuk maceramızı, ilk vlogumuza çekmeye çalıştık işte. Olaylar sende. Sen ne yapıyorsun?
Abim vallahi gece biraz hararetli geçti.
Şu an arkadaş çok heyecanlandı da. Çok heyecanlı şu an kendisi, konuşamıyoruz. Sessiz. Aralıklı geçti.
Aynen.
Doğru söyle, bombada mıydın? <laughs> Öyle bir diyor ki hararetli geçti. <laughs>
Anca şey oldu.
Bu arada Cem Yılmaz'ın filminden bir alıntı yaptık değerli dostlar. Bu da bir alıntıydı. Bir yere sabitle istersen ya. Bak mesela Osman böyle tutuyordu.
Şöyle koysak.
Aynen. Ama durmaz da sen tutacaksın yine. <laughs> Ama yamuk duruyor. Sen işte böyle düzelteceksin o açıyı. Bir de teknisyen adam olacaksın ya arkadaş ya. Kayseri Sporlu Muro Başkan, daha daha nasılsınız efendim? Bahsettim gerçi ama Murat'a da bahsedelim. Hava abi bir güneş bir şey. Havalimanından buraya gelene kadar bir defa yağmurlu hava gördüm. Sağanak yağmur. Ondan sonra tekrar güneşli hava. Ondan sonra tekrardan yine yağmurlu oldu. Hava durumu Kayseri'de biraz karmaşık. Değil mi Muro?
Aynen. Bu aralar bayağı bir değişik. Bir yağıyor, bir güneş çıkıyor.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar benim belirlediğim olduğum plana göre bir Osmanlı evine gidelim. Orada laflarız. Ondan sonra devam edelim vloguma. Dostlar arkamdaki araba hop Golf MK3 gidiyordu bu arada, tanıtımız araba. Devam edelim. Şimdi ise Osmanlı evi mi?
Evet, belediyenin Osmanlı evi.
Belediye işletiyormuş aslında. Biz de zaten nereden bulsam bir Hacı Emmilerin mekanını, belediye mekanını bulmakta üstümüze yok, tamam mı birader? Her neyse Osmanlı evine doğru ilerliyoruz. Muhtarımız Murat. Muhtar gibi gidiyor bak, elini arkaya attı. Buraların muhtarı bu abi, bu adam. Gidelim bir çay içelim, bir şey yapalım. Ondan sonra da Talas'ın muhtemelse tepesinden bir vlog göndermiş olacağız. Değil mi Murat?
Aynen. Seyire çıkarız bir tane.
Seyre mi çıkarız? Seyre çıkacakmış arkadaşlar. Seyre durdum Murat'ı.
Şahibağa gidelim.
Bak Hacem mi tarif ediyor, gördünüz mü? <laughs> Hey yavrum hey. Öyle işte değerli dostlar. Bakın ben gözlüğü arabada bıraktım ya. Şimdi güneş çıkar. Gördünüz mü? Kayseri'nin böyle bir havası var arkadaşlar. Şu ara insanla alay edercesine bir hava var. O yüzden temkinli olmak lazım değil mi Murat?
Aynen bak. Önlemimizi almamız lazım.
Gel bakalım şuradan o zaman. Devam edelim Kardo. Evet Murat. Muro Games. <laughs> Sen niye Murat Coşkun yaptın da Muro Games yapmadın ya?
Çünkü kendi ismimi marka yapmak istiyorum.
Evet. Murat Coşkun çok yakında markalarda. <laughs>
Patentimi kendim alacağım.
Evet arkadaşlar, Osmanlı evinde size şimdi şöyle göstereceğim. Bakın. Talas Belediyesi'ymiş evet. Ha ben öğrenciyken çok geliyordum buraya. O yüzden. Ama daha önce belediyede değildi sanki burası.
Yok önce belediye.
Özeldi değil mi burası?
Özeldi de şimdi belediye
Farklı bir yer abi. Küçük sempatik Talas'ta güzel bir yer. Hop. Bakın şöyle gösterebiliyorsam ne mutlu. Çekil lan Osmanlı evini. <laughs> Çekil lan Osmanlı evini kapatın. Evet değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Osmanlı evindeyiz ve şu an Murat Coşkun'la küçük bir röportaj yapacak diyormuşuz. <laughs> Röportaj falan yok tabii, işin dalgasındayız. Abi çaya aşırı düşkün birisi değilim ama bazen iyi oluyor ya. Ha, hadi ben sana bir soru sorayım Murat. Çay harareti alır mı?
alıyor.
<laughs> Geçen gün bunu canlı yayında işlemiştik arkadaşlar bu konuyu ve sizlere de önerim abi. Aşağıda muhtemelen link olacak. Ayrıca Günav'a da gelip böyle canlı yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Günav'dan da takip edebilirsiniz. Profile gidince neydi? Hayran olma yazıyordu.
Aynen hayran ol yapacaklar. Ondan sonra direkt bildirim gelecek zaten yayın açtığın zaman.
Duydunuz. Bildirim gelecekmiş arkadaşlar. Öyle yani.
Ama şu anda heyecan var biliyor musun? İlk defa çekiyorum.
Neyi?
Vlog. Kamera önüne geçtiğim zaman her zaman bir heyecan oluyor.
Yok ya salla. Bunlar bizden. Değil mi gençler? Bizdensiniz değil mi lan? Neyse o abi, sıkıntı yok. Görüşürüz diyelim mi?
Aynen.
Çünkü konuşacağımız özel meseleler vardı arkadaşlar. <laughs> Onlar da bakıyor öyle. Evet değerli dostlar, söylemiş olduğum gibi bakın Kayseri'nin havası çok farklı. Bir güneş çıkıyor abi, bir geri gölge çıkıyor falan, bir yağmur yağıyor. O yüzden ben gözlüklerimi takacağım çünkü gerçekten gözlüklerim Ray-Ban parçala beni hayvan diyormuşum. Murat, burada eski bir şey mi varmış, yapı? Oraya mı gidelim?
Aynen tarihi bir yer var. Belediye restore etti.
Benim bildiğim bir yer var ama ileride solda, oraya mı acaba? Bakalım birlikte az sonra göreceğiz kıymetli dostlar. Ve şu an tam herhalde güneş Arkamızda kaldığı için ters ışıktayız ama birazdan düzelir arkadaşlar. Görüntü bir anlık kararmış olabilir ama siz bunu sıkıntı yapmayın değerli dostlar. Buradan mı dalacağım?
Şuraya gir, şu beyaz arabanın yanına.
Beyaz değil ki o, gri metalik.
Ha, gri miymiş?
Buradaki şehirden burayı mı göstermek istiyorum?
Aha, şuradaki tarihi yerleri arkadaşlara gösterelim istersen.
Hiç inmeden gösterelim o zaman. Getir telefonu abi.
Ora bayağı bir film platosu gibi kurulmuş vaziyette.
Allah Allah.
İçeriye doğru devam ediyor film platosu.
Ha.
A dizisi çeksen çekilir, öyle bir plato haline getirmişler.
Al abi. O zaman oraya geçelim.
Kafeler falan yapmışlar ama film platosu şeklinde çevirmişler onu.
Hiç durdurmadan direkt devam ederiz. Devam et. Videoya devam. Ver, merhaba kameraman ben olayım yine. Evet arkadaşlar. Çabuk geçelim, arabaya çarpılmayalım. Çabuk çabuk çabuk. Koş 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 koş. Lan çarpılacak.
Tipo gelir.
Tipo vurmasın lan, fiyat lan fiyat lan.
Naber lan? Ne bağırıyorsun iyiyim, birazcık havam kaçıp geriye geldi, birazcık sesi açıp geriye gelsin. Anlayan anladı belki bu versleri. Dekolte giyendi suç olmayıp da bakanda suç olur ya. Ona gerildim, hayalini anlatıp gerçek sanar ya. Özenti gençlerin tipini s**eyim. Her sabah uyanıp stüdyomda söz yazıp aynı şeyleri söylemekten, günlük apaçileri izlemekten bıktım moruk bu rezillikten.
Allah kahretsin.
Yaptığım rap'e arabesk diyenlerden, anlamayıp rap biliyorum diyenler, çekemeyip arkadan laf atanlar karşıma çıkmaya.
Mal.
Naber lan? Lan lan ne arıyorsun lan? Ye ne arıyorsun? Ha lan lan ne arıyorsun lan? Ne arıyorsun lan? Lan ne yaptın lan? Lan ha ha ye lan lan ne arıyorsun lan? Ha ne arıyorsun lan? <laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dar, uzunlamasında eski binaların olduğu bir sokak işte burası da. Burayı da sizlere göstermiş olduk.
Evet, buraya yeni şeyler yapıyorlar.
Biraz daha Ali Dağı'na doğru böyle yukarılara çıkacağız. O zaman şimdilik hoşça kalın diyeyim. Evet değerli dostlar, şimdi ise Talas'ın yukarılarına doğru böyle manzara izleyecek bir yerimiz var. Oraya doğru çıkıyoruz. Onu da bilmeyen kardeşlerimiz için göstermiş olalım ki Kayserilerin birçoğu biliyordur abi. Çok bir dalgası dümeni yok. Murat yine kamerayı aşağı doğru yamultuyor, şöyle sağ aşağı doğru. Evet hadi bakalım Demet bakalım. Murat nasıl çok şekilde maçlar Murat. Murat Coşkun. Nuri Alço'nun da kuzeni olur Murat.
<laughs> Yok. Onlarla hiç alakam yok arkadaşlar. Kesinlikle öyle sanmayın.
Var var. Sen demedin mi bana telefonda? <laughs> Nuri abi geldi, onu ağırlayacağım, biraz geç kalacağım diye. <laughs> Böyle bir şey yok arkadaşlar. Biz dalgasındayız.
İşte böyle abi, yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım abi, çıkalım yukarı doğru da. Bir de sizlere Kayseri manzarasını göstermeye çalışacağız. Murat hala yamultuyor, bakın kameranın yamuk olduğunu hissedebiliyorum. Murat'la işimiz zor gibi. Senin bana gönlün var gibi. Müzik açmak isterim ama arkadaşlar müzik açamıyoruz çünkü YouTube'da telif muhabbeti var biliyorsunuz. Biliyorum lan, sağ yapmana gerek yok lan. <laughs> Evet. Buradan düz gitsek Reşadiye diye bir Kayseri'nin köyü var. Oraya gidiyorduk ama biz sağdan böyle Ali Dağı'nın eteklerine doğru çıkıyoruz. Hepsini göstereceğiz. Daha yukarıda biraz daha mesire alanı var. Daha da yukarı çıkmak için Ali Dağı'na çıkış var ama biliyorum şu an yollar çamur mu ne alemde hiç bilmiyorum. Çıkılabilir mi?
Şöyle bir şey var. Yandıktan sonra yolları bayağı bir güzelleştirdiler. İtfaiye çıkması kolay olsun diye.
Öyle mi?
Bayağı bir güzelleştirdiler.
Olmadı çıkarız. Arkadaşlar bakarsınız Ali Dağı'nın zirvesine çıkarız ki ben o kadar yıldır Kayseri'deyim. Sürekli diğer uç Erkiyet zirvesine çıktığım için bu taraf zirveye hiç çıkmadım. Bu motosiklet gibi vlogumuz gelecek yakında. O da işte Erkiyet gezisiydi. Yani Kayseri'nin bir ucuydu. Abi bakalım sizler için Kayseri'nin belli başlı yerlerini böyle vlog şeklinde tanıtmaya çalışacağız. Hani amaç sadece Kayseri'nin bir yerini tanıtmak değil ama böyle değişik bir şey olsun diye, farklılık olsun diye yapabiliriz yani.
Ali Dağı'nın altında yeraltı geçidi var. Bir de onu buldular. Oraya da gidebiliriz belki.
Olabilir.
Güzel şekil var içeride. Şu sağ taraftaki yer demiştim ben.
Bir daha eğer bana söylersen döveceğim seni dostum. Biliyorum lan. Evet, tavanı iyiymiş arabanın, oraya mı çekiyorsun? Hop. Evet değerli kardeşlerim. Hiç durdurma abi, ver. Şimdi size arkadaşlar arkamda kalan Ali Dağı'nı göstereceğim. Ondan sonra da bakın. Gelin abi. Şu an güzel şehrimiz Kayseri'nin hemen hemen tamamını almıyor aslında. Ben Erkek'ten daha fazla seviyorum ama bakın şöyle göstermeye çalışayım. Kayseri'yi böyle görebilirsiniz ama şimdi tam gözükmüyor videoda ama arkadaşlar muhtemelen şurada yukarıda bir yerde kalıyor. Orası da Erkiyet oluyor ve ben sizler için Erkiyet'in tepesinden de Kayseri'nin açısını göstereceğim. Buradan o kadar fazla dediğim gibi belli olmuyor ama bilmiyorum yani şöyle bakınca. Bir de hava çok değişik abi. Arkamıza bakın Ali Dağı var. Ali Dağı'nı size göstereyim mesela, bakın Ali Dağı şu şekilde arkamızda görmüş olduğunuz yer. Yakınlaştıkça tabii eğimi azmış gibi gözüküyor ama bayağı dik bir dağ.
Biz tepesine tırmanmıştık onu.
Tepesine tırmanmış Murat.
Okul zamanında bayağı bir tepesine tırmandık buradan düz yoldan.
Murat Coşkun. <laughs> Sempatik tavrını yesinler senin. Öyle işte arkadaşlar.
Bak karşı tarafta uçak kafe o tarafta.
Yakında da arkadaşlar Airbus kafeyi de sizlere Airbus kafe miydi? Değil mi?
Aynen Airbus.
Airbus'ta. Airbus'ta sizlere tanıtmaya çalışacağız. Yani buradan sadece böyle manzara izleyebiliyorsunuz. Bak tekrardan göstereyim abi. İnsanlar böyle geliyor. Araçlarını buraya koyuyor. Genelde alkol tüketmek için geliyorlar. Doğrusu söylemek gerekirse. Akşam olunca burada alkol tüketmeye geliyorlar.
Belediyenin orada ufak bir büfesi var. Çay veriyor. Çay kahve şekliyle alıp burada oturup hani şeyi izleyebilir.
Bu arada belediye de bir sponsor olmasa abi, sabahtan beri diyoruz belediye <laughs> <laughs> Kayseri Belediyesi'ne de buradan sesleniyoruz abi. Bize sponsor olsun. Bakın şöyle arkayı da göstereyim size tekrardan. Kayseri şehrimizin her ne kadar tam belli olmasa da bu şekilde bir manzarası mevcut. Muratçım, o zaman muhtemelen arkadaşlar bakın şu arkamda görmüş olduğunuz dağı zirvesine doğru çıkarız muhtemelen. Oradan da bir görüntü paylaşırım sizlerle. Hadi bakalım. Ali Dağı'nın zirvesi dedik. Şu an zirve için tırmanış mücadelemiz diyeyim <laughs> devam ediyor. Gerçi biz bir mücadele yapmıyoruz abi. Araba kendisi götürüyor ama yollar birazcık daha bozuldu. Biraz daha dik bayırlara doğru geliyoruz. Hızımız biraz daha yavaşladı. İşte zirveye doğru gidiyoruz. Az sonra da muhtemelen zirveden sizlere görüntü paylaşmaya çalışacağız. Bu arada yukarı doğru yavaş yavaş tırmanıyoruz. Tırmanışımız tam gaz devam ediyor. Şöyle bakalım. Bakın aşağı görüyorsunuz umarım. Böyle yükseklere doğru çıktığımızı görüyoruz. Bakalım zirvede bizi ne bekliyor?
Bu neyin tasası? Bu rapin yasası var mı yeni modası? Bu neyin kafası lan? Bu neyin kafası?
I say one, look at me, soy un superstar. All right, empezar.
Birader yukarı doğru tırmanmamız tam gaz devam ediyor. Tırmanıyoruz şimdilik. Devam. Doğru çıkışımız devam ediyor. Bayağı bir yol çıktık ama muhtemelen size manzara göstermiş çünkü sis başladı. Yoksa bir hayli yukarı doğru çıktık ve hala yol devam ediyor. Bakın yolumuz hala devam ediyor. Bilmiyorum, bayağı dik bir yol var burada. <clears throat> Tam gaz devam ediyor. Evet Murat Bey, bayağı yukarılara çıktık. Olay hakkındaki düşünceniz nedir?
Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar, manzara işte aşağıda. Erciyes Üniversitesi'nin uydu araştırma merkezi falan orada.
Devam ediyoruz mu çıkmaya?
Bence kara bulutları görelim bir de.
Hadi o zaman devam edelim. Zirveye kadar çıktık. Bakın en zirvesinde şurada görmüş olduğunuz bir baz istasyonu varmış. Bir de aşağıda paraşütle atlanan yer var. Bakın şurada gözüküyor mu bilmem ama. Yani fazla bir dalga dümen yokmuş arkadaşlar. Biraz da yağmur falan başladı. Bayağı bir sisli bir hava mevcut. Daha doğrusu bulutlu ve sisli bir hava mevcut. Haliyle fazla bir şey sunamıyoruz sizin için. Maalesef havanın azizliğine uğradık efendim. Muratçım, Ali Dağı'ndan söylemek istediğim bir mesaj var mı?
Vallahi buraya yaz zamanı gelin arkadaşlar, güzel bir mekandır.
Evet arkadaşlar.
Tavsiye ederim.
Bir gün zengin olsam Ali Dağı'nı for Ali Dağı yapacağım demişim. <laughs>
<laughs> Ali Dağı'na çıktık işte arkadaşlar. Bu arada o espriyi de unutmayalım. Ali Dağı.
Yani. Vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ali Dağı'nın tepesinden aşağı indik abi. Geldik Talas'a. Karnımızı doyurduk. Biraz da yorulduk. Biraz gezdik falan. Onun dışında arkadaşlar da şimdi de Beypazarı'nı yuvarlıyoruz. Kendisi bize sponsor olmuş. <laughs> Sodalarımızı içiyoruz. Geziye ağır ağır da olsa devam ediyoruz. Tam gaz durmak duraksamak bilmeden diyormuşum. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir gün oldu değil mi Murat? Güzel bir gezi oldu.
Bence güzel oldu. O Ali Dağı'ndaki manzara zaten her şeye değer.
Hatta ben en son Murat'ı göndereyim falan diyormuş. <laughs> Yani umarım arkadaşlar bu videoyu seversiniz. Güzel yorumlar ve like'lar ne bileyim görürüm. Ve sizden gelen geri bildirme doğrultusunda yenisini de çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer gerekli beğeni ve yoruma sahip olursa öyle söyleyeyim. Beni izlediğiniz ve bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlog videosunda görüşmek üzere. Beni ayrıca sosyal medya hesaplarımdan ve YouNow'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada güzel canlı yayınlarımız oluyor. Herkesi bekliyorum. Murat'cığım söylemek istediğin bir şey var mı?
Desteklerini esirgemesinler arkadaşlar. Sosyal medyadan takip etmeyi unutmasınlar.
Aynen öyle dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.